Arkadaşlar bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün videomda oje modeli yapacağım sizler için. Hazırsanız başlayalım. Gerekli malzemeler: 3 çeşit oje, şey kalemi. Siz normal kalemle de yapabilirsiniz. Ben oje kalemi kullanacağım. Nokta kalemi yani. Oje nokta kalemi diyeyim sizlere. Parlatıcı, peçete veya pamuk. Bir de ojeyi koyabileceğimiz şöyle bir şey. Ben bunu kullanacağım. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Hemen başlayacağım şimdi. Siz herhangi bir kağıt gibi bir şey de koyabilirsiniz ojeyi. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum. Kameramı şöyle eğeceğim bir dakika. Evet. Benim kullanacağım böyle yuvarlak kalın bir işte dondurmadan çıkan şeyleri de kullanabilirsiniz. Ben onu kullanacağım. Burada benim malzemelerim. İlk önce ojemizi tırnaklarımıza sürüyoruz. Ben bu ojeyi kullandım. Alt tabaka olarak kuruduktan sonra ben mavi oje kullanacağım. Siz siyah da kullanabilirsiniz veya farklı bir renk. Şöyle hafif çalkalayayım ojemi. Evet, bu kadar yeterli olur. Açıyorum. Bunu buraya böyle bir biçimde koyuyorum. Koyduktan sonra köşeye azıcık damlatıyorum. Damlattıktan sonra nokta kalemimi alıp üzerine bandırıyorum. Böyle bandırıp ben şöyle göstereyim. Karşılıklı iki nokta koyuyorsunuz. Sonra tekrar bandırıp altına tekrar iki nokta koyuyoruz. Sonra aynı biçimde diğerlerine de yapıyoruz.
Elim titriyor. Ben sağ elime yazı yazıp şeyler de yaptığım için bunu da yapamayacağım diye korkuyorum. Şu anda sol elimi kullanıyorum. Bakın. Titriyor. Evet. Yaptım. <sighs> Şu anda öyle bir his oluyor ki içimde böyle taşıracakmış gibi. Elime tırnağıma doğru yaklaştığında titremeye doğru başlıyor. Öyle bir titriyor ki. Evet. Şimdi son baş parmağımı yapacağım. Evet. Böyle arkadaşlar. Yaptıktan sonra kalemimizin ucunu siliyoruz. Bu kalemleri kırtasiyelerde de bulabilirsiniz. Ama ben Avon'dan sipariş verdim. Evet arkadaşlar. Kurumasını bekliyoruz azıcık. Evet. Ondan sonra ben bu rengi kullanacağım. Yine aynı biçimde. Ojemi açıyorum. Açtım. Biraz gelmiyor. Çünkü az kaldı. Çok kullanıyorum bu rengimi.
Baba. Şöyle, evet. Damladı arkadaşlar. Sonra yine elime bulaşmış öje. Evet arkadaşlar, sonra aynı biçimde kalemimin üzerine damlatıyorum. Yani dokunduruyorum. Sonra dokundurduktan sonra ama ya. Sonra da ayağımın altından çekiyorum. Elimin altından diyeyim ben onu. Şöyle çapraz biçimde yapıyorum. Baba video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Bu biçimde çapraz yapıyorum. Biraz dikkatli yapmak zorundayım çünkü kalemimin ucunu tam temizleyemedim. Evet, çapraz bir biçimde yapıyorum. Son iki parmağım kaldı.
Evet arkadaşlar, bu biçimde yaptıktan sonra parlatıcımı alarak şöyle biraz kamerayı kaldırayım. Parlatıcımı alıp açıyorum. Açtıktan sonra kuruyan elime güzelce sürüyorum. Ben bunu daha önce yapmıştım. Bu şimdi sürdüğüm elime. Sizi de fazla yormamak için. Kuruyan parmağımızı böyle güzelce sürüyoruz. Kurumasını bekliyoruz. Bu elimde kuruyanlara sürüyorum. Sizi de fazla sıkmamak için. Neredeyse yarısı kurumuş zaten. Evet arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Bence çok tatlı oldular. Sizin de yapmanızı tercih ediyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bu işarete tıklayıp abone olmayı unutmayın. İsteklerinizi bekliyorum.